Merhaba arkadaşlar. Leo Teknoloji Dünyası'ndan Hamdi ben. Bugün Rutuş Alter yetmiş bir cihazımızın tek para aramasında bir T L testi var. Taş altından kaç santimden alıyor, kaç kayanın altından sinyali daha kuvvetli alıyor, onu test edeceğiz. bir T L'yi göstersene. İlk kayamızı koyduk arkadaşlar. Kayraç kayası. Net bir sinyal.
Hamdiciğim, yalnız tek bir liram vardı, onu lütfen kaybetmeyelim.
Tamam abi. İkinci kayamız. Net bir sinyal arkadaşlar. Ayar seksen altı seksen yedi sayısal değerleri. Üçüncü kayamız arkadaşlar. Yaklaşık yükseklik yirmi beş santim kadar var. Gene net bir sinyal. yetmiş iki yetmiş altı o civarda. Şimdi dördüncü bir taş. Bu da dördüncü taşımız arkadaşlar. Cihaz tamamıyla fabrika ayarlarında. Program kurmadım. Kendi fabrika ayarlarında deneyeceğiz. Kırık bir ses. Sınır diyebiliriz arkadaşlar. Şu dördüncü taştan sonra sınırımız geldi. Üçüncü taşa kadar net bir algılama. Rutuş Alter yetmiş bir. Bir de tekrardan daha ufak bir taş koyalım. Sınır abi. Şu an şu an algılama var ama yeni başlayan arkadaşlar bu sese çalışmaz ama profesyonel arkadaşlar bu sese çalışır. Şuradan ekranda göstersene.
Değer otuz dörde düştü arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Tüm cihazların test videoları, kaya altı, tuğla altı, toprak altı, gerçek arazi testleri videoları ile Leo Teknoloji Dünyası olarak karşınızda olacağız. Tekrardan bir parayı göstersem. Birinci taşımız, ikinci taşımız, üçüncü taşımız, bir liramız.